Eğlence dünyasının Etiler'deki vazgeçilmez cazibe merkezi Sahne İstanbul, yirmi dokuz Ekim iki bin on dört Çarşamba günü, Ozan Doğulu konseri ile eğlencenin nabzını zirveye ayarlıyor. Hayatını müziğe adayan Ozan Doğulu, prodüktör, besteci, aranjör, piyanist ve D J olarak devam ettiği müzik yolculuğunda, bugüne dek satış listelerinin ilk sıralarında görmeye alışılan iki bine yakın şarkıya, çok sayıda reklam ve film müziğine imzasını attı. Yeteneğiyle pek çok sanatçının parlamasına katkıda bulunan ve son olarak G C nokta com Mekan Oscar'ları kapsamında en iyi D J ödülüne layık görülen sanatçı, özel D J setiyle, sosyalleşmenin referans merkezi Sahne İstanbul'da unutulmaz bir performans sergilemeye hazırlanıyor. Ozan Doğulu'nun sınırsız dans vaadiyle eğlencenin doruğuna ulaşmak istiyorsanız, bu tarihi takviminize mutlaka not düşün. Bu etkinlik, tam sizlik.